Bir gariplik var işim. Neymiş o? Ya ortada polis falan yok. Celal baba adım atsa peşine düşerlerdi. Bu adamlarda da bir tuhaflık var. Ne gibi? Bir şeyler dönüyor. Gizli kabaklı. Evet. Ben tedirginim Mustafa'yı alıp bak. Hadi. Mustafa. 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 Volkan. Mustafa nerede? Dışarı çıktı. Ya böyle bir günde nasıl yalnız bırakırsınız ha? Hiçbir şey olmaz. Merak etmeyin. Lan nasıl bir şey olmaz? Çekil. Mustafa. <laughs> Mustafa. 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 <laughs> Sürpriz. Kocam. Yaşıyorsun. <laughs> Hadi canım. <nicafe>. Gerçekten mi? <laughs> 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 ne yapalım? Ne yapalım? İnanma. Söğüt'üm, ne yapayım? Babam, bütün bunlar ne demek oluyor? Tamam gel. <laughs> tamam anlatacağım. Oturun bakayım. Sakin olun. Heh. Bize bunu niye yaptın? Niye? Baba niye yaptın bize bunu? Evlat, <laughs> görüyor musun? Bak, ölsem bir dert, ölmesem bir dert. <laughs> kızım, kızım gel, gel, gel yavrum, gel sakin ol, gel canım benim, gel. Niye bize oyun oynuyorsun? Niye korkutuyorsun bizi? Gülüm bak oynamak zorundaydım. Yoksa gerçek olacaktı. Beni öldüreceklerdi yavrum. Nasıl yani? Sarp sayesinde kurtuldum. Ne? Ha? Seni öldürmek isteyen Sarp değil miydi? Hayır. Sarp bana kurulan bütün oyunu bozdu. Niye bize söyle? ya. Ben planı yaparken bu kadar terlemedim. Biraz soluklanın ya. Baba, peki hiç düşünmedin mi? Biz ne hissederiz, ne yaparız? Ya seni öldün sandık. En azından bize haber verebilirdin. Vakit yoktu kızım. Düşman içimize kadar sızmıştı. <laughs> Tepkilerinizin gerçek olması gerekiyordu. Bir de Merak ettim ne kadar üzüleceksiniz diye. <laughs> gelin bakın, gelin. Şimdi bakın. Beni iyi dinleyin. Bu oyunu devam ettiriyoruz, tamam mı? Henüz tehlike geçmiş değil. Ben ölmüşüm gibi ağlamaya devam. Anlaştık mı? Tamam mı? Mustafa, nasılız? Vallahi baba sen yaşıyorsun ya gerisi önemli değil. İşte <laughs> bu kadar. Ama yavrum ya sen buna yaşamak mı diyorsun ha? Oh. Baksana şunlara yahu. Beni gördüklerinde <laughs> üzülmüş gibilerdi. Ha? <He? gülüyor> <laughs> <laughs> bakayım benim aslan koçum.